Hareketlere bak. Erdem abi, aslanın durumu böyle. İçeri girmek istiyor ama ısırıyor her yeri. O yüzden koltukları falan parçalıyor. Merhaba. Güzel bir şarkı çıkar da yazı geçirelim. Güzel bir şarkı var ama yazlık mı bilmiyorum ya. Çene kasın çok büyüyor kardeşim, dikkat et. Şey diyorlar ya, jawline yaptırmış. Bonita harika olmuş abi, teşekkür ederim. Sandım artık bitti. Her pazarcıya dikkatle bakıyorum, bir Reynmen çıkabilir.